iki bin yirmi beş Aile Yılı'na özel olarak ESYURDER tarafından on beşinci Geleneksel Pilav Günü adı altında buluşma etkinliği düzenlendi.
ESYURDER tarafından düzenlenen on beşinci Geleneksel Pilav Günü etkinliği Eskişehir Sanayi Odası Müzik Korosu dinletisiyle başladı. ESYURDER Dernek Başkanı Mevlüt Yılmaz, büyük aile temalı buluşmanın önemine dikkat çekti.
Bu etkinliğimiz e, her yıl yapılan bir etkinlik. Yaklaşık on beş yıldır e, yapılan bir etkinlik. Buradan kamu kurumlarında, devlet korumasında yetişen kardeşlerimiz e, memur olarak atanıyorlar e, çeşitli ünvanlarda. Bunların içerisinde öğretmeni, doktoru, e, askeri, polisi, her meslek branşından arkadaşlarımız var. Bunlar e, aileleriyle, kimi çocuklarıyla, kimisi bizim daha büyük kuşaklarımız, torunlarıyla şu an burada ailece gelmişler ve birbiriyle geçmiş günleri yad ediyorlar.
Afyon Yurtayder Başkanı Şerafettin Gerçekçi, yetiştirme yurdunda kalmanın önemine değindi.
İyi ki kalmışım diyorum. Devlet babamızdan da Allah razı olsun. Bütün arkadaşlarımızı güzel bir şekilde işe yerleştirdiler. Sevgi evlerinin kurulmasında hasbelkader bizler on on beş yıl önce bakanlarla sürekli diyalog halindeydik. Sevgi evleri kuruldu. Her geçen gün daha da güzel hizmetler yapıyor. Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü. Ayrıca devletimize Allah zaval zulüm vermesin.
Yurtta yetişen mühendis Cemile Keser bu etkinliklerle anılarını yad ettiklerini anlattı.
Bizim e, yurtta büyüyen arkadaşlarla oluşturduğumuz bağ, o samimiyeti kolay kolay dışarıdaki insanlarla e, o etkileşimi sağlayamıyoruz ve e, bu her sene düzenleniyor. Geldiğimde beni moral, motivasyon olarak çok büyük yerlere taşıyor. Çünkü aynı kaderdaş e, insanların birlikte toplu e, şekilde hayatı paylaştığı ve e, mutlu olduğu bir ortam. Ben bu ortamda bulunduğum için çok mutluyum. Yıllardır görmediğim kız arkadaşlarımı gördüm. Çünkü bu o, bu etkinlik bizi burada buluşturuyor. Herkes e, belli bir yerlere savruluyor hayatın e, gereği. Biz de bur- burada e, bu şekilde buluşup eskileri yad ediyoruz.
Etkinlik Odunpazarı Mehter takımının gösterisiyle sona erdi.